Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Birinci soruda deyimlerimiz var. Aşağıdaki deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz diyor. İsterseniz şöyle gidelim. Ben anlamlarını okuyup buradan deyimi bulayım. Bir konu ile ilgili duygularını belli etmemek. Hangi deyim buna uyuyor? Renk vermemek. O yüzden buraya B harfini koyalım. Uyduruk sebeplerle uzaklaştırmak. Bu hangisi? Başından savmak demektir. D. İhtiyaçlarını karşılayacak parayı kazanmak. Bu da ekmeğini çıkarmak. Ekmeğini çıkarıyordu. Hatta şöyle derler, ekmeğini taştan çıkarıyordu derler. İyi göstererek aldatmak, kandırmak. Göz boyamak. E harfi. Çok telaşlanmak, sıkıntıya girmek de eli ayağı tutuşmak oluyor. A harfini de buraya koyarsak böylece soruyu çözmüş olacağız. Bir parça var. Bu parçanın devamı ile ilgili bir soru. Bir işe başlamadan önce mutlaka plan yapmak gerekir. Çünkü bir işin düzen içinde gitmesi yapılacak bu plana bağlıdır. İyi yapılmış bir plan sayesinde bir iş adım adım ilerler ve en güzel biçimde sonuçlanır. Belli bir plana bağlı kalınmadan yapılan işler ise nokta nokta. Şimdi burada söylenenlerle ters bir ifade olması gerekiyor. Çünkü burada planlı olmaktan bahsetti. Son cümlede dedi ki plana bağlı kalmadan yapılan işler ise buna göre değerlendireceğiz. Zengin ve özgün nitelikleriyle kolayca tamamlanır diyor. Ama plana bağlı kalınmadan iş öyle olmaz, değil mi? Bir plana bağlı kalınmadan yapılan işler çok geçmeden yarım kalır ya da istenen nitelikte olmaz. Cevabı bulduk galiba. B şıkkı olacak. Aşağıdaki cümlelerde örtülü olarak kastedilen anlamı altlarına yazınız. Şimdi örtülü anlam ne demekti? Okuduğumuz cümleyi veya ifadeyi okuduğumuzda başka bir anlam daha çıkarabiliyorsak buna örtülü anlam diyoruz. Bakalım. Bu sefer ben senden daha yüksek not aldım. Şimdi buradaki cümleyi okuyunca ben ne anlıyorum? Daha önce arkadaşından yüksek puan alamadığında burada örtülü bir şekilde öğrenmiş oluyorum. Demek ki anlam daha önce böyle yazabiliriz. Siz de sınavınızda çıkarsa böyle yazabilirsiniz. Daha önce arkadaşından yüksek not alamamış. Ben bunu anlıyorum buradan. Ne diyor? Bu kez aldım. Bu sefer aldım. Demek ki daha önce almamışsın. İlk olarak bu adaya ayak basan bizleriz diyor. Ne anlıyoruz buradan? Demek ki o adaya daha önce kimse gelmemiş.
O zaman ne yazalım? O adaya daha önce kimse gelmemiş. Yani keşfetmemişler. Hiç kimse ayak basmamış. İlk olarak o adaya biz ayak bastık diyor ve daha önce kimsenin gelmediğini anlıyoruz. Dördüncü soruda tamlamalar var. İsim tamlamaları, sıfat tamlamaları. Bakalım aşağıdaki tamlamaların çeşitlerini belirtili isim, belirtisiz isim, zincirleme, isim ve sıfat tamlaması olarak karşılarına yazınız diyor. Şimdi A şıkkında üzgün çocuk. Bakın burada bir isim var, çocuk. Çocuğun üzgün olduğunu anlatıyor. O zaman bu bir nedir? Buradaki üzgün kelimesi sıfat konumundadır. Sıfat tamlaması oluyor o zaman burası. Yazıyoruz. Yusuf'un gömleğinin düğmesi. Bu kolay bir iş. Zincirleme isim tamlaması oluyor. Zincirleme isim diyelim kalsın. Gazetenin sayfası. Bu ne oluyor? Belirtili isim tamlaması oluyor. Neden? Çünkü tamlayan da tamlanan da ek almış. Bakın gazete ek almış, sayfa da ek almış. O zaman ikisi birden ek aldığında ne diyorduk? Belirtili isim tamlaması diyorduk. Bu şekilde yazıyorum. Evin yaramaz çocuğu. Yine zincirleme isim tamlaması oldu. Zincirleme isim tamlaması ve sokak lambası. Bu da belirtisiz isim tamlaması oluyor. Çünkü tamlayan ne oldu? Ek almamış. O yüzden biz buna ne diyorduk? Belirtisiz. Yani orası ek almadığında belirtisiz isim tamlaması yazmalıyız. Zamirler var. Aşağıdaki cümlelerde yer alan zamirleri bulunuz ve türünü altlarına yazınız. Şimdi zamir neydi? Kişilerin yerine kullanılan sözcüklerdi, değil mi? İsimlerin yerine kullanılan, varlıkların yerine kullanılan. Yani varlıkların isimlerinin yerine kullanılan sözcükler. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, kimi, kimileri, işte ne bileyim bunun gibi sözcükler. Bakalım kütüphaneye giderken beni de çağırır mısın? Burada kendi isminin yerine ne yazmış? Beni demiş. Demek ki buradakini zamir olarak beni kelimesini yazıyorum. Peki bu ne zamiri? Hangi tür? Şahıs zamiri oluyor. Çünkü şahısların yerine kullanıldığı için şahıs zamiri diyorum. Onu kitaplığın en üst rafına koymalısın. Burada bir kitaptan bahsediyor. Yani o kitabı, onu diyor. Yazalım. Bunu gösterelim. Bu bir zamir. Hangi zamir? İşaret zamiri. İşaret ediyor çünkü. Diyor ki onu gösteriyor yani parmağıyla belki de. İşaret zamiri. Kimileri bu haberi iyi karşılamadı. Oradaki insanların yerine kimileri sözcüğünü koymuş, kullanmış zamir olarak. Peki kimilerinden kasıt orada kaç kişi olduğu belli değil. Yani burada bir belirsizlik var. O zaman ne diyorduk biz buna? Belgisiz zamir diyorduk. Belgisiz zamir yazalım. Akşam yemeğine kimi çağıracaksın? Yine burada kişi yerine kimi sözcüğünü kullanmış.
Ve soru zamiri soru soruyor. Buna da soru zamiri diyoruz ve bu şekilde sorumuzu bitiriyoruz. Aşağıdaki kelimeleri amaç sonuç, neden sonuç, koşul sonuç ve karşılaştırma olarak ayırarak başlarına yazınız diyor. Düşündüğümüz gibi olursa deney başarılı olacaktır diyor. Bakın burada bir şart var değil mi? Deney başarılı olacak ama düşündüğümüz gibi olursa bir koşul var, şart var. O zaman biz buraya ne yazabiliriz? Koşul sonuç cümlesi yazabiliriz. Bu yıl okuduğum en akıcı kitaptı. Burada da karşılaştırma var. Daha önce okuduğu kitaplarla bu yıl okuduğu kitabı karşılaştırmış. Karşılaştırma cümlesi bu. Anahtarı kaybedince dışarıda kaldı. Burada da bir neden sonuç cümlesi var. Sebep sonuç. Çünkü dışarıda kalmış sonuç. Bunun nedeni var. Anahtarı kaybedince. O yüzden sebep sonuç diyelim bu cümleye de. Öğretmen olmak istediğinden çok çalışıyor. Bakın öğretmen olmak amacıyla çok çalışıyor. Burada çok çalışıyor sonuç. Bir amacı var. Öğretmen olmak amacı var. O yüzden amaç sonuç cümlesi yazıyoruz buna. Projesini yapmak için malzeme aldı. Yine sonuç olarak malzeme almış. Burada yine bir amacı var. Projesini yapmak amacıyla. O yüzden bu da amaç sonuç. Şimdi öğretmenim neden sonuç ile amaç sonuç cümleleri biraz birbirine benziyor, karıştırıyoruz derseniz şöyle ayırt edebilirsiniz. Projesini yapmak amacıyla, bakın bu amacıyla sözünü buraya yazdığınız zaman cümle bozulmuyorsa amaç sonuç cümlesidir. Ama şuna yazın bakın, sebep sonuca yazdığınız zaman bozulacak çünkü. Anahtarı kaybetmek amacıyla dışarıda kaldı. Evet, cümle saçma oldu. Demek ki bu amaç sonuç değil. Neden sonuç cümlesi. Bu şekilde ayırabilirsiniz. 7. Aşağıdaki cümleleri inceleyerek öznel ve nesnel olarak ayırınız. Sahafta harika bir kitap var. Bu öznel bir ifade. Çünkü harika diyor. Yani kendince bir şey katıyor. Kendi düşüncesini katıyor. O yüzden Ö harfi yazalım. Kitabımı bir haftada bitirdim. Bu nesnel bir ifade. Çünkü yanındaki arkadaşına sorsanız bu kişi ne kadar zamanda bitirdi? Bir haftada bitirdi diye aynı şeyi söyler. Burada bir kişisel bir görüş, düşünce yok. Sadece belirtiyor. Ben diyor bu kadar zamanda bitirdim. Nesnel ifade. Şiir okudukça yaşam daha güzel oluyor. Bu öznel bir ifade. Neden? Başka biri aynı fikirde olmayabilir. Burada kendi görüşünü söylüyor. Duvarın dibinde bir kır çiçeği açmış. Bu nesnel bir ifade. Başka bir kişiye de sorsanız evet duvarın dibinde bir kır çiçeği var derse diyordur. Nesnel ifade. Akşam muazzam bir haber vereceğim diyor. Bu da öznel bir ifade. Çünkü muazzam bir haber. Sana göre muazzam ama başkasına göre belki kötü bir haber de olabilir. Buradaki parçaları anlatım biçimleriyle yazacağız. Şimdi öyküleyici mi, açıklayıcı mı, tartışmacı mı ve betimleyici mi?
Beyin kafatasının içindeki sinir organıdır diyor. Beyin insanları hayvanlardan ayıran en önemli organdır. İnsan beyninin ağırlığı 1300-1800 gram arasında değişir diyor. Bakın burada bir açıklama yapmış. Beyni anlatmış bize. O yüzden buradaki anlatım açıklayıcı anlatım. Kimi sanatçılar yazdıklarını anlayabilmek için okurların çaba harcamasını, zorlanmasını isterler. Bence bu kendini beğenmişliktir. Yazdıklarımı okuyabilmek için okur zorlanacağına onları anlatabilmek için ben zorlanmalıyım diyor. Buradaki anlatım biçimi de tartışmacı bir anlatım. Bakın ne diyor? Bence diyor. Şu bence kelimesi zaten onu hemen ortaya çıkardı. Yani bir tartışma ortamı var gibi sanki. Bence, sence, sen ne diyorsun gibi tartışmacı anlatım diyorum. Evet. Yolu çevreleyen girdili çıktılı sokaklar küçük iki katlı evleri bahçeleriyle birlikte koruyordu. Burada mavi deniz, mavi gök birbiriyle kucaklaşırdı. Yemyeşil ve masmavi doğası ile burası insana ferahlık veriyordu. Burada da betimleyici bir anlatım var. Neden? Betimleyici anlatım ne demekti? Anlatılan yeri veya kişiyi veya varlığı gözünde canlandırıyormuş gibi okurlarına aktarıyorsa, onu tarif ediyorsa çeşitli özellikleriyle buna betimleyici anlatım. Şevval kapıdan içeri girer girmez kardeşi Elif'in acı çığlığını işitti. Kanepeden düşen Elif ağlayıp duruyordu. Mışıl mışıl uyuyan Zeynep de uyanıvermişti. Evet, burada da bir öykü tadı var, bir hikaye tadı var. Bu da öyküleyici bir anlatım oluyor. Oradaki olayları anlatmış. Aşağıda yalın haliyle verilmiş olan kelimelere karşılarında yazan hal eklerini ekleyip hal eki almış şekliyle birer cümle içinde kullanınız. Tatil. Şimdi yönelme hal eki. O zaman ne olur? E hali olur. Yönelme olduğunda E hali. Nasıl yapmamız lazım? Tatile. Şimdi cümle kısmını ben yazmıyorum. Siz yazınızda yazarsınız. Vakit çok uzun olmasın diye. Tatile olacak. E halini kattığımız zaman, E ekini verdiğimiz zaman. Köprü belirtme hal eki demek i hali demek. Köprü i olmayacağına göre nasıl olur? Onu uygun hale getirmemiz lazım. Köprü ü ve araya kaynaştırma harfi de gelecek. Köprüyü olacak o zaman. İ halini getirdiğimiz zaman. Ve bununla ilgili bir cümle yapılacak sonra. Kütüphane ayrılma hal eki. Ayrılma demek den dan. Yani bir yerden ayrılmak. O zaman ne olacak? Kütüphaneden olacak. Arkadaşım bulunma hal eki. Bulunma demek D eki demek. D, da demek. Bir yerde bulunmak veya bir kişide bulunmak. İşte arkadaşımda olacak o da. Arkadaşımda kalemim kaldı mesela. Bulunma. Onda bulunuyor. Onda kaldı. Okul. Belirtme. Belirtme ne demekti? İ hali demekti. Okul iyi. Okul iyi olur mu? Olmaz. Okullu olacak tabii ki. Bu şekilde yapılacak. Ve geçiyoruz son sorumuza. Bütün hatıralarımı en gizli yerde saklıyorum. Bu cümlede hangi ses olayı gerçekleşmiştir? Şimdi ünlü düşmesi yok.
Ünsüz benzeşmesi de yok. Ünlü daralması var. <laughs> Göstereceğim yerini. Ünsüz yumuşaması yok. Nerede daralma var? C şıkkı olacak. Şurada var. Saklıyorum sözüne bakın. Saklıyorumun ilk hali nedir? Saklamak. Ve ona yor eki geldiğinde ne oldu? Saklıyor. Böyle olmuyordu değil mi? Nasıl yapıyorduk? Saklıyor. Buradaki A daralıp I'ya dönüyordu. İşte burada ünlü daralması diyorduk. Yor eki geldiğinde. Saklıyor olmadığına göre saklıyor. Saklıyorum. O yüzden buradaki cümlede ünlü daralması var. Bu şekilde C şıkkını bulduk.